Merhabalar İkizler Burcu, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on bir Ocak'ta, evet. on bir Ocak'ta Merkür Retro biterken benim yine kelimelerim birbirinin üstüne <laughs> atlıyordu. on bir Ocak'ta bir yeni ay var ve bu yeni ayda bakalım size neler getirecek bu yeni ay. Onlara bakalım. Hmm, iki kart, okey. Ters kart kabul etmiyoruz. <laughs> Bir kart daha alıyoruz buraya. Tamam. Şöyle yapalım. Bakalım ikizlerin bu yeni ayda meselesi ne? Yani şöyle bir oh çektim ama derinden anlatamam hakikaten. Bir oh çektim yani. <laughs> Siz de sanki bir oh çekeceksiniz. Evet. İkizler. Vay, üzü, üzmüşler sizi. Üzmüşler. Üzmüş, üzülmüşsünüz. Üzülmüşsünüz. Yes. Üzülmüşsünüz. Yes. Tamam. Şöyle. Tamam. Başlayalım. Şimdi ikizler, sevgili ikizler. Ben bunu bir bu bir ilişkilerle ilgili. Arkadaşlık da olabilir, ilişki de olabilir, iş arkadaşlığı da olabilir, her şey olabilir ama ilişkilerle ilgili. Mesele ilişkiler ikizler. Ee, şimdi e, kupa sekizlisiyle siz vakti zamanında sevgili ikizler bir yerlerden gitmek zorunda kalmışsınız. Bir duyguya veda etmek zorunda kalmışsınız. Ya ama yani buna veda ederken hiç veda etmeyi istememişsiniz. Hiç gitmek istemediğiniz bir yerden gitmişsiniz ve bu çok duygusal bir şey. Yani gözlerim doluyor, sebebini bilmiyorum. Böyle bir içime öküz oturdu deriz ya, öküz oturdu <laughs> ve gözlerim doluyor. Hiç gitmek istemediğiniz bir yerden gitmişsiniz. Bu gidişten sonra kılıç dörtlüsüyle bence bu bir yas süreci. Uzun bir süre yas tutmuşsunuz ama ben bayağı uzun olduğunu düşünüyorum bu yasın. Ee, gittiğiniz yerde de pek iyi hissetmemişsiniz. Zaten zorunda kalarak gitmişsiniz. Sonrasında gittiğiniz bu yerde bir fırsatla karşılaşmışsınız sevgili ikizler, yıldız kartıyla. Ve bu birazcık da olsa sizi böyle ayağa kaldırmış ve iyi hissettirmiş sanki.
İlişkiler bunun neresinde? <laughs> Bu sizin e, bu yeni aydaki meseleniz. Yani siz böyle hissediyorsunuz genel çerçevede. Karşınızdaki kişiler de şöyle. Karşınızda bir kişi var. Onun da kalbi çok kırılmış zamanında. E, kupa beşlisiyle. Kalbi kırılmış ve e, uzun bir süre, yani siz gitmeyi tercih etmişsiniz. O kalıp şey yapmayı tercih etmiş. Dökülen kupalara bakma. Yani kalbini kıran insanla bir süre daha sanki vakit geçirmiş ve en sonunda e, böyle sürekli çok üzülmüş, üzülmüş, üzülmüş ve demiş ki artık dayanamıyorum deyip e, dememiş hatta. O terk edilmiş, siz terk etmişsiniz. Evet, daha doğru olabilir. Bu daha doğru, evet. Sanki o terk edilmiş birileri tarafından e, ve kendisine gelmesi ve iyi hissetmesi e, onun da şöyle olmuş. O da yalnız başına kalmış ve terk edildikten sonra kendini iyi hissetmek için sanki böyle şey e, kedilere falan sarmış gibi. <laughs> Kedilere falan. Ya işte böyle bayağı e, yardımsever bir insana dönüşmüş. Herkese yardım etmeye başlamış. Ya siz dinlenmiş ve yas tutmuşsunuz. Bu kişi de e, yani o kişinin de yası sanki yas tutma şekli bir hep bir diğerlerine yardım etmekle ilgili sanki. Neyse, siz bu kişiyle karşılaşıyorsunuz sanki bu şeyde ya da karşılaşmış da olabilirsiniz. Çok e, duygu yüklü, duygusal ve yardımsever e, birisiniz. E, size o çok güzel bir şekilde duygularını sunuyor. Siz de ona e, hayallerinizi anlatıyorsunuz sanki. Şimdi olaylar şöyle gelişiyor. İkiniz de bir şeyi bitirdiniz. Ve bitirdiğiniz için biten sayfalardan sonra ikiniz de dönüşmüşsünüz. İkiniz de dönüştüğünüz için, yani işte biriniz terk etmişsiniz, siz terk etmişsiniz, o terk edilmiş ve en nihayetinde bir ölüm kartıyla bir dönüşüme gidilmiş. Sonrasında sizin iyi bir çift olmanızın sebebi ikinizin de dönüşmüş olması ve ikinizin de artık şey, İşte biriniz gitmiş, biriniz terk edilmişsiniz ya. Bu yüzden sanki iyi bir çift olabilirmişsiniz. İyi bir arkadaş olabilirmişsiniz. İyi bir iş arkadaşı olabilirmişsiniz gibi. Yani niyetiniz neyse, aklınızdan geçen neyse ben bunu anlatırken muhtemelen odur diye düşünürüm genelde ben. Ee, evet, yani iyi bir çift olabileceğinizi düşünüyorum ben de. Ve para onlusuyla hakikaten bu asa sekizlisi kartıyla o hızla büyüyen ve para onlusuyla sağlam bir ilişkiye doğru gidecek olan bir şey olabilir sevgili ikizler. Güzel çıktı. Vallahi güzel çıktı. Bu bir aşk da olabilir, arkadaşlık, iş ilişkisi olabilir. Ama ben daha çok bir aşk vibe alıyorum. Güzel yani, iyi çıktı. Sevdim. Ee, siz de beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın sevgili ikizler. Eğer benden çekmemi istediğiniz videolar varsa yorum kısmına onları yazabilirsiniz. Benimle iletişime geçmek isterseniz Türkiye'den ya da yurt dışından e, açıklama kısmında mail adresim ve Instagram adresim yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.